Diyanet İşleri Başkanı'nın adli yıl açılışında dua etmesiyle başlayan laiklik tartışmasına Devlet Bahçeli'nin bilinmelidir ki ne dinimize laf söyletiriz ne de Cumhuriyet'in laiklik sütununu kırdırırız şeklindeki çıkışı Diyanete laiklik üzerinden verilen bir mesaj mıdır? Yani şimdi bir adli yıl açılışında dua etmenin laiklikle alakası ne yani? Bunlar laik değil, laikçilik yapıyorlar. Dua Hristiyanların da kabul ettiği bir şey, Yahudilerin de kabul ettiği bir şey, Müslümanların da kabul ettiği bir şey, dinsizlerin bile, belki ateistler dua etmiyor olabilirler. Onun dışında herkes dua ediyor yani, eder. Yani ateistin Allah'ı yoktur. O yüzden kime dua edecek? Bir tek onlar dua etmiyor olabilir. Onun dışında herkes dua eder. Dolayısıyla bundan gocunacak ne var? Bir dua edildi diye laiklik elden mi gitti? Yani ödleri kopuyor ki bir resmi devlet töreninde, bir devlet kurumunda dini bir şey yapılacak ve bunun belki önü açılır, belki gerisi gelir diye ödleri kopuyor. Daha evvel de başörtüsüne karşı geliyorlardı ve karşı gelirken de yine laiklik ilkesine aykırı bulduklarını söylüyorlar. Bu yüzden karşı geldiklerini söylüyorlardı. Bugün mesela Türkiye hala laiktir ama mesela başörtüsü sorunu yoktur. Türkiye'de laiklik bitti mi yani başörtüsüne izin verilince? Yani laikliğin zaten İslam'a uymadığını ben daha evvel defalarca açıkladım. Yani laikliği savunanlara göre konuşuyorum ben. Yani bununla laiklik de elden gitmiyor, onu anlatıyorum. Yoksa zaten ben yanlış olduğunu söylüyorum laikliğin. Laiklik bizim dünyamızın ürünü değildir. Laiklik Kur'an'a uygun değildir. Sünnete uygun değildir. Allah kanunlar koyan bir Allah'tır. Peygamberimiz de öyle. Dolayısıyla Allah'ın kanunlarını referans almayan laiklik, Allah'ın kanunlarını hesaba katmayan laiklik kabul edilemez.
Ama onlar laiklermiş madem, o yönden meseleye bakıyorlar. Ben de onlara diyorum ki, tamam laik olabilirsiniz ama bu duanın laiklikle çatışan tarafı neresi? Lütfen söyler misiniz? Yani hem laiklik dinsizlik değil diyorsunuz, hem de duaya tepki gösteriyorsunuz. Dua Allah'ı kabul eden herkesin kabul ettiği bir şey. Allah'ı kabul eden herkes dua eder. Hani siz dinsiz değildiniz? Yani bırak Müslüman olmayı, Allah'ı kabul eden herkes duayı kabul eder. Neden buna tepki gösteriyorsunuz yani? Buna tepki gösterenlere derim ki, geçen hafta da söylemiştim bakın. Yok böyle CHP belediyelerin yaptığı programlarda çarşaflar yerlere atılır, üzerine çıkılır, tepinilirse ya da buna benzer açıklamalar yapılırsa bir dua ne ki? Duaya karşı gelirseniz siz yıllardan beri söylenen dinsiz CHP lafından asla kurtulamazsınız. Bundan kurtulmak istiyorsanız bu bir duaya tepki gösterirseniz siz bu tepkiden, bu damgadan asla kurtulamazsınız. Din adına yapılan her şeyi laikliğe aykırı bulup tepki gösterirseniz siz bu damgadan kurtulamazsınız. Oyunuz da %25'i asla geçmez. Hükümet bu kadar başarısız olduğu halde oyunuz fazla artmıyor işte bu yüzden. Başka partilere gidiyor oylar, CHP'ye yine gitmiyor. %1-2 puan en fazla. Anlayın. Eğer derdiniz oy almaksa bu kafayla oy alamazsınız. Yok. Biz oy peşinde değiliz. İktidar olmak da istemiyoruz. Biz sadece muhalefet etmek istiyoruz diyorsanız buyurun böyle devam edin. Duaya karşı gelen, başörtüsüne karşı gelenin ahireti yoktur. Bunu da unutmayın. Sizinki bir resmi açılışta dua edilmesine karşı gelmek gibi gösteriyorsanız da aslında tüm toplum bunu öyle anlamıyor. Sizin duaya düşman olduğunuz, dini değerlere düşman olduğunuz şeklinde anlaşılıyorsunuz.
Yok, biz din düşmanı değiliz. Ne kadar derseniz deyin. Sen duaya, başörtüsüne, şuna buna karşı geldiğin müddetçe dinsiz CHP denilmeye devam edilir.